Merhabalar efendim. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün daha önce yaptığım bir olayın, o da şurada şurada bir yerde çıktı. İkinci parti gibi bir şeyini çekiyorum. Hiç memnun değilim halimden cidden. Ama dediğim like sayısını yaptınız ve hani birkaç tane DM de geldi hani artık çek diye. O yüzden buradayız şu anda. En son 3. bölümde kalmıştım sanırım. Direkt oradan devam edeceğim çünkü lafı uzatmak istemiyorum. Daha fazla ne kadar rezil olabilirim ki diyerek okumaya devam ediyorum. Bu arada daha önce okumadım. Yani bilmiyorum. Şu an ilk defa sizinle okuyacağım. Yani kendi yazdığım hikayeyi biliyorum tabii ki ama anladınız ne demek istediğimi. Neyse devam edelim. Bu bir saniye. İkinci bölümü açmışım. Ya da üçüncü bölüm. Yani neyse işte orada bir yere açmışım. Dördüncü bölüm. Nerede kalacağım isimli bölüm. Karakterlerin adlarını da hatırlamıyorum. Nasıl kurgu yazmıştım artık. Neyse tamam. Mert'in anlatımıyla. Bugün babama nerede kalacağım hakkında bir soru sorduğumda bana artık büyük adamsın, kendi başının çaresine bakarsın dedi. Ben de itiraz etmedim ve panodaki ev arkadaşı ilanlarına baktım. Çok uygun fiyata bir ev var. Kızlı erkekle 5 kişi kalıyor. <laughs> Kızlı erkekle 5 kişi kalabiliyor. Muşuz ama ayrı yazmışım. Muşuzlama yazmışım. Eğer gerçekten ev gerçekten büyük yazmak istemişim herhalde. Şimdi oraya gidiyorum. Aha geldim. Şimdi oraya gidiyorum. Aha geldim. Evin dışı gerçekten bahsedilen gibi iki katlı dubleks bir ev. Dışı beyazla kahverengi boyalarla yapılmış güzel bir ev. Burada kalabilirim. Zaten para sıkıntım yok. O zaman şansınızı denemekten zarar gelmez. Kapıyı çaldığımda beni uzun boylu, yani benden biraz uzun, hafif esmer bir çocuk karşıladı. Merhaba, ben ev ilanı için gelmiştim dedim. Ah evet, içeri seslendi. Bir açığımız da daha yeni kapandı Müge. Bir açığımız daha kapandı Müge. O kadar virgül noktalama işareti kullanmıyorum ki ne yazdım ben bile okuyamıyorum. Bir açığımız daha kapandı Müge dedi içeriye seslenip. Galiba Müge onun sevgilisi. Nereden? Ya kardeşi ise? Ya kardeşi, sen nereden biliyorsun şimdi? O kapıda kaldık. Hadi buyur gel. Ah kapıda kaldık olacak o. Hani sonuçta karşında bir insan olduğunda oh kapıda kaldık demezsin. Ah kapıda kaldık geç içeri dersin. O kapıda kaldık hadi gel dedi. Bu arada Serdar üniversite 1. sınıf öğrencisi. Liseden sevgilimle buraya geldik. Babam da direkt bize ev babaya bak. <laughs> Okumak istemiyorum. Babam da direkt bize ev aldı. 2 kişilik açığımız vardı. Sen birini kapattın dedi. Diğeri de bizim kızdı. Çok iyi birine benziyordu. Sevindim dedim. İçeride gerçekten güzel olan bir evdi. Sonra ev arkadaşımla tanıştım. Serdar zaten biliyorsunuz. Onun sevgilisi Müge, koyu saçları kalçasına kadar uzanıyordu. Muhtemelen 45-50 kilo. 45-50 kilo üniversite.
Sallamışım. <laughs> Esmere kaçan bir kız ve Serdar'la gerçekten yakışıyorlar. Diğer bir ev arkadaşım, o da benim gibi sap. Şu sap terimini çok kullanıyormuşum. Hala kullanıyorum. Cihat sarı saçları ve yeşil gözleri olan bir çocuk. Nasıl bu zamana kadar sap kalmış ben de ona hayret ediyorum. Ben de onlara kendimi tanıttım. Adımı, soyadımı, yaşımı, kaçıncı sınıf olduğumu falan. Bana evi ve odamı tanıttılar. Her gün sıraya göre bir kişi yemek yapacaktı. Günler önemli değildi. Odam da gayet güzeldi. Üstelik evde PlayStation kolu vardı. 3 tane, inanamıyorum. Bu ev bana çok benim nasıl PlayStation oynadığımı öğrenmek için beni oyuna çağırdılar ve kahretsin Serdar çok iyi oynuyor. Ya bölüm bitti. Gerçekten bir insan daha kötü yazamazdı ya. Suyun anlatımı. Bu arada birkaç kişi bu hikayemi bulmuş. Ve söylemişler. Söylemek isteseydim ben size söylerdim. Bu kadar kötü yazdığımı görmenizi istemiyorum. Suyun anlatımıyla sabahtan beri panolara bakıp duruyordum. 2 tane teklif var ama biri çok uzakta. Bir erkekle yaşayacaksın. Ve ben bunu kaldıramam. Niye kaldıramazsın? Bir tanesi de 5 kişi uzakta ama evin büyüklüğüne kadar ya beşimiz aynı odada nefes alırsak Allah korusun. Her neyse. Virgül koymuyorum yine. Her neyse 5 kişi olan eve gitme kararını aldım. Şu an içimde bir korku var. Metro biraz uzakta olduğu için ben de taksiyle gitme kararı aldım. Zaten çok tutacağını da düşünmüyorum. Uzakta ve çok tutacağını düşünmüyor musun? Evet, bu bir su geleneği. Eğer taksiye binerseniz nereye gideceğimizi değil ne kadar paramız olduğuna bakacaksınız herhalde. Bu bir su geleneği değil, bu bir insan geleneği. Ben bunları düşünürken taksici geldik ablam dedi. Ben de parasını uzattım ve indim. Böyle bir yer olacağını tahmin etmezdim. 2 katlı dubleks bir ev, bahçesi var, çok güzel. Kapıyı açtığımda beni hafif esmer tenli bir çocuk açtı. Merhaba, ben ev ilanı için gelmiştim dedim. Çocuk da evet ikinci kişimiz geldi, kota doldu diye seslendi içeriye. Ben de hafifçe güldüm. Sanki internet kotamız doldu dermiş gibi. Dermiş gibi yazmamışım ama öyle yazmak istemişimdir herhalde. Beni içeriye aldı ve arkadaşlarıyla tanıştırdı. Önce Cihat adında yakışıklı bir çocuk geldi. Sarışın, yeşil gözlü. Ondan sonra kapıyı açan çocuğun Serdar olduğunu öğrendim. Sen bir anda herkes erkek mi lan diye düşünecektim ki esmer tenli, saçı gerçekten uzun, mavi gözlü bir kız geldi. İsminin Müge olduğunu söyledi. Kız çok cana yakın biri galiba, anlaşacağız diye. Tam bir kişi daha var diye arkamı dönüyordum, dönmez olaydım. O çocuğu gördüm. Bugün okulda birlikte gezdiğim çocuktu. Yine dıt küfür yazmışım. Çocuk dedi ki, merhaba ben Mert. Ben de bugün taşındım. Bir iki saat önce falan ama ben seni galiba bir yerden tanıyorum. Salak, 2 saat önce gördüğün insanı hatırlamıyor musun? Ben de dedim ki bugün okulda birlikte gezmiştik galiba dedim. Galiba demem dedim, çocuğum beni hatırlamamış. Başka türlü olsa sıfatını unutamam. Ben de öyle derdim galiba derdim. Yani sanki seni unutamamışım gibi. Çocuk beni hatırlamıyorsa.
Cidden çok yakışıklı ama salak. Ah evet hatırlıyorum dedi. Aferin çocuğumuzun hafızası varmış, ne mutlu bize. Her neyse. Burada bunu yazmışım. Her neyse bunu demek yerine başımı öne atıp güldüm. Ondan sonra Serdar beni odaya çıkardı ikinci katta. Hemen karşındaki odada Cihat'ın odası varmış. Bazı şeyleri yazmamışım, ben tamamlıyorum. Merdivenlerden indiğimizde karşıdaki ilk çıkan oda hemen karşıda Mert'in onun yanında Serdar'ın onun yanındaki de suyun, yani merdivenlerden indiğimizde iki tane yan yana duran, bir tane de onun yanında duran. Aa, nokta koy. Onun yanında Serdar'ın, onun yanında da suyun çıkıyor. Biz de en üst katta duruyoruz Cihat'la. Ondan ziyade ev gerçekten güzel. Herkes sırayla yemek yapıyor ve herkes sırayla temizlik yapıyor. Günden önemli değilmiş. 3 tane PlayStation varmış. Bunları zaten yazdık, biliyoruz. Oğlum bunlar zengin ya. Sonra işte biz Müge ile derin bir dedikodu yaptık. Cihat'la Mert'in oyunu. Ya siz Müge ile nasıl bir dedikodu yapabilirsiniz? Allah aşkına Müge'yi tanımıyorsunuz ki siz. Derin bir dedikodu yaptık. Cihat'la Mert oyun oynuyordu. Serdar da akşam yemeği hazırlıyordu. <sighs> Nefes alamadım. Nokta koy. 6. bölüm. Partiye gidiyoruz. Niye bağırdım? Mert'in anlatımıyla. Çok güzel. O güzel bulduğum kızla ev arkadaşı çıktık. Ha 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 çok güzel denk geldi. Daha bunu da yazmışım. Ne kadar saçmayım. Daha cumartesi olduğu için artık okula kaydımızı yaptırdığımız için pazartesiye kadar boşuz. Serdar partiye gitme önerisinde bulundu. Tabii ki kendisi Müge'yle takılacak. Ben de orada herhalde kız falan ararım. Uzun süredir geceleri akmıyorum. Bu ne? Uzun süredir gecelere akmıyorum. Bu arada Serdar'ın babası da bir laptop şirketi müdürüymüş, vay anasına. Bu yüzden babamın durumunu açıkladığımda bana zengin züppesi demediler. Bu da iyi oldu. Akşam 7'de doğru giderken Serdar anca yemeği hazırlamayı bitirmişti. Yemekte soslu makarna, patates kızartması, salata var. Oh güzel. Gerçekten güzel yemek yapıyordu. Müge yaşadı desenize. Yemeği bitirdikten sonra saat 9'da parti yerine olacağımız için 7.30 gibi evden çıktı. Çünkü parti uzaktaydı. Daha doğrusu bara gidecektik. Metro kullandık. Okuldan uzakta bir süre. Yalnız barda parti olmuyor canım. Barda zaten ortam öyle diyebiliyorum. <laughs> Oraya geldiklerinde işte orada siyah bir hava varmış. Koltuklar, duvarlar, her şey siyahmış. Barmen bize ne içeceksiniz diye sordu. Ben de şimdi kokteyl aldım. Daha sonra viskiye çıkabilir. Yerimize geçerken Cihat çoktan bir kız bulmuştu. Onunla dans ederken Müge ve Serdar onlara dans ettiler. Biz suyla öyle oturuyorduk. Bir zaman sonra Su sıkıldı ve telefonunu çıkarıp sosyal medyada gezinmeye başladı. Nereden biliyorsun sosyal medyada gezindiğini başladığını? Çok sinirleniyorum. <laughs> Sosyal medyada gezindiğini nereden biliyorsun? Mesela karşında bir insan olsa ve oturup telefonunu açsa sen onun sosyal medyada gezindiğini nereden bileceksin Allah aşkına?
Neyse. Ben de çok sıkılmıştım ve yapacağımı biliyordum. Keşke gelmeseydim. Şu burada kızlar hiç güzel değil. Şu an burada kızlar hiç güzel değil. Ne? Ya da şu an bana öyle geliyor. Artık sıkıntıdan patladığım için barmene gidip viski istedim. Canım yanında su var. Yani kızların güzel gelmesi normal. <laughs> Ama ben onu takmadım. Artık sıkıntıdan bir kızarışa geçtim. Ama cidden su bile kızlardan daha güzeldi. Ya Allah aşkına, ben de artık yapacak bir şey bulamayarak suyun yanına gittim. Bu dansı bana lütfeder misiniz hanımefendi dedim ve elimi ona uzattım. Ne kadar şaşırtıcı bir olay gelişti değil mi ama? Suyun anlatımıyla. Ne? Bir dakika, az önce Mert bana dans mı teklif etti? Ay bir dakika, hareket edemeyeceğim galiba. Mutluluktan uçmak üzereyim. Sanki tüm hayatım boyunca bu anı bekliyormuş. Tabii ki kabul ettim. Benim elimi tuttuğu gibi dansa kaldırdı. Çok klasik bir şarkı ve daha önce duymamıştım. Çok klasik bir şarkıydı ama daha önce duymamıştım. Kendimi onun kollarına bırakarak dans etmeye başladım. Çok güzel gidiyordu. Garsonlardan biri bizi dans ederken üstüme kokteyl döktü. Hayır hayır almayayım derken lavaboya gittim ve badana boy yapan kızlarla... Abi o kadar kötü anlatıyorum ki kafamı yoracağım sinirden. Kızların biri yanıma gelip onunla sevgili misin dedi. Hayır saçmalamayın dedim. Ve bana yaklaşan kızı elimle ittirip çıktım. Daha sonra üstüne kokteyl vardı ve bu yüzden üst katta tuvalet çıktım ve üstümü temizlemeye başladım. Ondan sonra kafadan bir ses geldi. Su misin, alt kattaki tuvalete neden gitmedin? Bu Müge'nin sesiydi. Onun üstünde kokteyl döküldüğünü ve alt kattaki kızların saçma sapan sorular sorduğunu söyledim. O da gayet anlayışla karşıladı. Tam masada leke biraz çıkmıştı. Aşağı indim ve tam o anda telefona bakan Mert'i gördüm. Neyse ki benden sonra başka bir kızla dansa kalkmamıştı. Hemen yanına gittim ve tam yanına oturdum. 9. bölüm. Sana kızgınım. Mert'in anlatımıyla. Hayır yani anlamıyorum. Beni orada tek başıma bırakıp gittikten sonra nasıl yanıma gelip oturuyor ya? Bana o gözlerle bakıyor. Tam bana söyleyip gidebilirdi ama direkt koşarak orayı terk etti. Çünkü üzerine kokteyl döküldü. Ben de ilk defa terk edilmiş gibi kaldım. Bu gururum istemediğim birinin beni terk etmesi değil. İlk defa dans ettiğimde bu çok hoşuma gittiği için benim sinirimi bozdu. Su yanıma oturup Mert biliyorum gitmek zorunda kaldım ama benim üstüme kokteyl döküldü sonuçta dedi. Onu anlamış mıymışım ya? Beni orada terk edip gidiyor, sonra anlamışmışım gibi davranıyor. Ona kızgın gözlerle bakıp taksiye gittim. Serdar tam taksiye binecekken ve tam taksi bulmuşken geldi ve ne oluyor aga diye bıkmış bir şekilde söylendi ve sonra sözlerine devam etti. Su içeride ağlıyor, sen kaçıyorsun, ne oluyor ya? Su içeride ağlıyordan sonra söylediklerini duymadım bile. Hemen içeri gidip ona bakacakken sinirli olduğum aklıma geldi ve boş ver deyip gittim.
Gerçekten Su, daha yeni tanıdığım bir adam için ağlıyor musun? Gerçekten ciddi misin? Takside sürekli acaba onu da beni sevip sevmediğini düşünüyorum. Ha sen seviyorsun yani. Hayır ya saçmalama. Mete sen o kızı falan sevmiyorsun. Bizim erkek karakterin adı Mert. <laughs> Erkek karakterin adını yanlış yazıyorum. Sonra taksicinin sesi duyuldu. Abim geldik dedi. Sonra eve girdim. Ceplerime anahtarlarımı aldım. Ama hayır bir dakika, ben anahtarı falan almamıştım. Daha eve ilk girişinde nasıl anahtar alabilirdim ki? Aptal kafam. Ben de kapı eşiğinde oturup telefonumda sosyal medya hesaplarından biri olan Instagram'a girdim. Instagram sosyal medya platformuymuş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Engin bilgilerini bize aydınlattığın için teşekkür ederim Mert'ciğim. Birlikte mezun olduğum ve neredeyse kanka olduğum Seda sevgilisiyle bile fotoğraf atmış. Of kusacağım galiba. Tam anladım sevgili olursunuz da. Benim de bir sürü sevgilim oldu ama fotoğraf atmak ne? Tamam hadi atıyorsunuz da el ele tutuşup altına aşkım seni çok seviyorum yazmak. Sana ne? Sana mı soracaklardı ne atarken? Umarım bir gün ben de bu kadar aşık olmam. İnşallah canım. E-posta reklamlar, arkadaşlarımın Snapchat'ta çekindiği fotoğraflar falan vardı. Ondan sonra kapının önüne bir araba geldi. Onun sonunda Serdarlar gelmişti ve evet arabada Su da vardı. Bölüm bitti. Suyun anlatımıyla bakışlarını gören bir kişi der ki şu çocuğa telefonu değil birini öldürme planı yapıyor. Yani bu kadar kızacağı aklımın ucundan bile geçmezdi. Benim de geçmezdi. Bence çocuk abartıyor aşkım. Altının üstüne kokteyl döküldü. Ben de temizlemek için gittim. Beyefendi incileri dökülecek. Sıkıntı bende değil. Arabadan indim. Serdar cebinden anahtarları çıkardı ve bana bir tane anahtar verdi. Bugün sana vermeyi unutmuşum dedi ve teşekkürler dedim kibarca. Mert de sonunda kapının eşiğinden kalkıp Serdar'ın kapıyı açmasını bekledi. Serdar kapıyı açtıktan sonra bir tane de yedek anahtar verdi. Bir kere bile yüzüme bakmadı. Ya ne var bu kadar büyütecek anlamıyorum ki. Cihat çok yorgun olduğunu söyleyip hemen odasına geçti. Müge ile Serdar da aynı şekilde. Mert oturma odasında biraz televizyon izleyeceğini söyledi. Ben de odama geçip üstümü değiştirdim. Yatağa yattım ama bir türlü uyuyamadım. İçimde kötü bir his vardı. Bu kötü hiçbirini uyandırabilir de kötü his Mert bana olan tavrı iyi. Bir şey yazmışım ama okuyamıyorum. Mert benden hoşlanıyor. Başka türlü bu kadar önemsemezdi değil mi? Ben de daha fazla dayanamadım. Mert'in yanına gittim. Mısır patlamış. Bu kadar içtikten sonra mısır yemesine hayret ediyordum. Yanına bir kutu kola almış, televizyonda bir belgesel izliyordum. Mert diye seslendim. Çok güzel ortam. Sevdim. Mert, Su çok üzgün bir tavırla yanıma geldi ve ismimi seslendi. Onun üzülmesini istemiyordum. Bazen hayatta üzücü şeyler olabiliyor ve ben birinin ortada bırakılmasından gerçekten çok rahatsız oluyorum. Yani o kişiye güveniyorsam onunla dans etmeye çıkıyor. Sonra o seni ortada bırakıp gidiyor. Üstüne bir şey döküldü diye belirtebilir. Ve ben de bu Yani çocuk burada demek istemiş ki, yazar burada demek istemiş ki, ben burada demek istemişim ki suyun orada üstüne bir şey döküldü diye belirtmesini istiyormuş Mert. İlk defa biriyle dansa kalkmış ve beyefendi onu öyle şey gibi bırakınca bizim kız incileri dökülmüş. Ve bu benim kalbimi kırdı. Evet, biraz abarttım, hatta bayağı abarttım. Anladım sonunda. Suya dönüp gülümseyen bir tavırla şöyle dedim. Su, evet biraz abarttım ve senin kalbini kırdım. Gerçekten kalbini kırmak istemiyordum. Özür dilerim. Sesim gerçekten üzgün çıkmıştı. Su da hiçbir şey söylemeden gülümseyerek odasına geçti. İzlediğim şey bir belgeseldi fakat izlediğim şeyden daha ziyade suyu düşünüyordum. Çok ağlamış olabilir ben gittikten sonra. Gerçekten üzülmüş olabilir. Neden ağlarsın ki? Fakat ben böyle olsun istememiştim. Galiba ben gerçekten abarttım. O ağlamaklı gelen yüzü arabadan geçerkenki tavrı gerçekten beni üzdü. Onu üzmeyi bırak saçın teline zarar gelmesini dokunmaya korkuyorum ve evet kitaplarda öyle derlerdi. Eğer bir kişiyi gerçekten seversen onu öpmeyi, koklamayı bırak dokunamazsın bile. Of hayır, nereden çıktı bu düşünce? Ben suyu falan sevmiyorum. Yerimizde huzursuz kalkıp telefonu kapattım. Bitmiş olan mısırı mutfağa koyup mutfaktan balkona geçtim ve biraz hava almak için yıldızları izledim. Yıldızlar ne kadar güzel gözüküyordu. Sanki her bir yıldız bir aileyi anlatıyordu. Benim yıldızım neredeydi acaba? Ya da geleceksen benimle olanın yıldızı neredeydi? Gelecekte benimle olacak kişinin yıldızı neredeydi diye bir şey yazmak istemişim. Bu düşünceyle yerimden huzursuzca kalkıp odama gittim. Kapıyı açtım ve suyu gördüm. Hayır, bir dakika, ne? Gerçekten ne? 11. bölüm, benimle yatmak ister misin? Sen 7. sınıfta ne yaşadın? <laughs> Suyun anlatımıyla. Sen mışıl mışıl uykuma geçiş yapacaktım ki kapının açılmasıyla ilk irkildim. Önce ne olduğunu anlamadım. Hemen doğruldum ve Mert'i gördüm. Salak mı bu çocuk? Gecenin bu saatinde yanıma geliyor. Ne yapıyorsun ya diye tiz bir çığlık attım. Allah'tan diğerleri uyanmamıştı. Ha, Mert yanlışlıkla onun odasına girmiş. Kendi odası sanmış. Mert parmağını ağzına götürüp sus işareti yaptı ve yanıma gelip şey dedi. Ben çok özür dilerim. Yanlışlıkla kendi odama geldim sandım. Odalar yeni ayarlandı ya, karıştı pardon dedi. Elini omzuna götürerek gerçekten yanlışlıkla yapmış olmalı. Çok fazla umursamadım. Sessizce onun iğrenen bakışlarımı atarak korkuyor musun dedim. Önce yüzünü hayır der gibi salladı. Sonra gözlerine devam etti. Ama ilk günüm yani ne diyebilirim ki, uyku gerçekten çok sevmeseydim ben de korkardım. Sonuçta yeni bir evdeyiz ve yataklarımız, her şeyimiz yeni, alışmak zor oluyor. Acaba onu yanıma mı yatırsam bilmem ki. Ani bir kararla şöyle dedim. Benimle yatmak ister misin? <sighs> Bu arada bitmiş. Burada bitti hikaye. Yani daha fazla yok. Tek söylemek istediğim şey, sen yataklara alışamayan biri olarak yeni bir adamla yatmaya mı alışıyorsun? O kadar saçma bir hikaye ki gerçekten. Bir şey söylemek istemiyorum. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Nefesim bitti çünkü. Gerçekten. Hani beğenirseniz mutlu olurum. Kanalıma abone olursanız da mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum.